Diyabet hastalarında görülebilen diyabetik retinopati, gözün görmeyi sağlayan ağ tabakasını etkilemekte ve görme kaybına sebep olabilmekte uyarısında bulunan Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Nedime Şahinoğlu Keşkek, diyabetik retinopati gelişen bir hastanın görme merkezinde tutulum yoksa görmede azalma hissetmeyebilir. Ancak tedavisiz ve takipsiz kaldığı bu dönemde var olan hastalığı ilerler uyarısında bulundu.
Diyabetik retinopatiyi etkileyen bazı faktörler var. Bunlardan bir tanesi diyabetik retinopati, diyabetin süresi. Diyabet ne kadar uzun süre varsa o zaman bu hastalarda diyabetik retinopati görülme sıklığı daha fazla oluyor. Ayrıca gebelik e, diyabetik retinopatiyi tetikleyen faktörlerden bir tanesi. Bununla beraber kontrol edilemeyen kol tansiyonu, sistemik tansiyon ve ağır enfeksiyonlar da kan şeker düzeyini yükselterek diyabetik retinopati sıklığını arttırmakta. Diyabetik retinopati nasıl bulgular veriyor hastalarda? Bazen hasta çok ileri döneme kadar diyabetik retinopatiyi anlayamayabiliyor. Bunun sebebi görme merkezinin tutulmamış olması. Görme merkezi tutulmadan hasta e, az gördüğünü hissetmeden diyabetik retinopati olduğunu anlamayabilir. O yüzden diyabet tanısı konduktan sonra hastanın göz polikliniğine yönlendirilmesi gerekir.
Diyabetik retinopatiyi etkileyen durumlardan bahseden Keşkek, hastalığın hızla ilerlemesine sebep olan durumların arkasında kötü seyreden kan şeker kontrolü, ağır enfeksiyonlar, iyi düzenlenemeyen sistematik tansiyon ve gebelik yer almaktadır ifadesini kullandı.
Vitrektomi gerekebiliyor. Vitrektomi gözün içindeki sıvının, vitre dediğimiz sıvının alınıp e, temizlenmesini ve gözün arkasındaki